Selçuk 33 yaşında biliyorsunuz, hiç evlenmeyi düşünmemiş. Daha öncesinde kendisine kız bakmaya falan gidilmemiş ama bir aracı kadına güvenilmiş, inanılmış. Önden 4000 dolar verilmiş. Özbek bir kadın, Nadire 24 yaşında, önce evli olduğunu saklamış, sonra çocuğu olduğunu saklamış, sonra boşandım demiş, çocuğunu da alıp gelmiş. Defalarca ben gidiyorum Özbekistan'a diyerek biletler alınmış. Kimini elden vermiş, bilet alındı mı alınmadı mı, o anda Türkiye'de miydi hiçbir bilgisi yok. Ve bir süre önce de yine 2 ay falan oluyor galiba, değil mi?
Evet.
2 ay önce de ben kızımı götüreyim, çocuğumu Özbekistan'a bırakayım, orada da işe girerim demiş. Gidiş o gidiş. Sonra diyor her gün beni görüntülü ara dedim ama arada bir arıyordu. Beni banyodan, tuvaletten arıyordu diyor. Sonra da getirdiler onu ve zengin bir adama diyor verdiler. Daha önce de zaten benden önce 5-6 kişi varmış Türkiye'de görüştüğü, kandırılanlar diyor. Şimdi karısı Nadire'nin kız kardeşi ablası Nigar telefonda. Sen bu Nigar'a mı verdi kolyenin birini?
Evet.
Nigar merhaba.
Selamünaleyküm, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nadire nerede Nigar?
Nadire şimdi Denizli'de.
Denizli'de. Niye evinde değil, kocasının yanında değil?
Çünkü kocasının yanına gelemezdi.
Niye gelemez?
Kocası Nadiren Türkiye'den Özbekistan'a gönderirken orada çalışmaz diye kendi 2 ay izin verdi. Sonra bak 2 ay aradan 2 ay geçmezden aramalar başlandı beni. Küfürler başlandı. Beni küfür etti. Sizi dedi karakola vereceğim dedi.
Neden?
Şikayetçi olacağım, ne olacağım dedi.
Çünkü beni ara her gün görüntülü demiş, aramamış.
Evet.
Bak
Nikahlı kocayı bırakıp gitmiş. Meğer, madem Türkiye'ye gelecekti, Özbekistan'a niye gitti? Orada iş mi var ki? İş olsa siz buraya gelmezsiniz zaten.
ben dedim, bak ben dedim gönderme Özbekistan'a dedim. Çocuğunu dedi izini bitiyor dedi. İzinini çek dedim. Ne kadar olsa dedim. Bir ay mı olacak, 2 ay mı olacak dedim. Oturum izin al dedim. Hayır dedi, yemek yemiyor dedi. Çocuğu varıp gelsin dedi. Kendi izniyle bilet de aldı. Çocuğu gönderdi. Selçuk Bey.
Peki çocuğu bıraksaydı, tekrar evine dönseydi madem.
Bak ben doğmazdan önce Ağustos'ta gittik biz Özbekistan'a. Nadire ile beraber gittik. Selçuk Bey, benim ada kocam Özbekistan'a gönderdiler. Sonra Nadire'ye dedi ki, oradan Nadire dedi bir tane ev alayım dedi. Ben çocuğum var dedi. İleride dedi burada yaşar dedi. Tamam dedi, ev alabilirsin dedi. Selçuk Bey kendi izin verdi. Oradan Nadire ev aldı. Ona ay ay para ödeyecekti oraya.
Bir dakika, Özbekistan'da çalışarak 2 ayda o çocuğuna ev mi aldı?
Ya 2 ayda değil. Biz Ağustos'ta gittik.
Kaç ayda ev aldı yani orada kazandığı parayla?
Özbekistan kazandığı parayla değil. Selçuk Bey verdiği parayla dedi ki ben buradan dedi bir tane ev alayım dedi. İleride dedi çocuğum dedi. Taksitli ev alayım dedi. İleride dedi çocuğum burada yaşar dedi.
Selçuk gönderecekmiş parayı.
Sen ev parası mı verdin Selçuk?
Evet. Evet, aylık 10 bin lira gönderecek oldum ben buna.
Gönderdin mi?
Evet.
2-3 sefer gönderdim.
Yani Selçuk'u mu beklemiş ev almak için? 4 yaşında çocuğu var. Orada çocuğun babası var. Ev almak için Selçuk'la evlenmeyi mi beklemiş yani?
Hayır. Bak evlenmeyi değil. Sonra bula konuştu. Selçuk dedi kendi izniyle rızasıyla aldı o evde.
Evet, geri versin o paraları o zaman şimdi.
Şimdi bak karısı gelecek oldu. Neden gelip küfür etti? Oraya karısı gelince dövecek olmuş, küfür etmiş. Karısı geldikten sonra dövecek olmuş.
Dövdü mü? Dövdü mü? Dövdü mü? Olmuş ama dövmemiş çünkü kadın gelmedi zaten.
Orada kardeşim demiş bak kardeşime demiş gel boşanalım demiş.
Hı.
Evet.
Kardeşime gel boşanalım demiş. Kardeşim gelmiş avukatını bulmuş, avukat mı tutmuş, avukat tutmuş.
Evet.
Sonra o avukat da küfür etmiş Selçuk Bey. Sen demiş bunu demiş Selçuk Bey demiş ben bunun sevgilisi değilim avukatıyım demiş. Boşanacak olmuşsunuz demiş bana şey verecek demiş. Sonra Selçuk Bey biz yanımıza geldi. Ben dedi barıştırıverin dedi. Elinde bir tane küpesi vardı. Küpe aldım kardeşim dedi. Bizi barıştırıverin dedi. Ben bir konuşayım dedim. Lek ben karışmam dedim. Sizinle barıştırmayı için ben karışmam dedim. Ben seni garayım ben getirmedim dedim. Beni başıma geçtin dedim. Bak ben 3 aylık çocuğum var.
Şu evin, orada alınan evin tapusunu bir göndersin. Ne zaman alınmış o ev? Kimin üzerine alınmış? Bir de avukat tutacak maşallah hepinizin parası var.
Tamam.
Ama ev almak için adamdan para istiyor. 4.000 dolar teyze dediğiniz bir kadına veriliyor. O para nerede? O kadın nerede? 3 tane kolye nerede? Yüzükler, telefonlar nerede? Elden verilen paralar nerede? 4-5 ay... O küfür etmesin de kim etsin ya?
<laughs> Yani.
Kim etsin yani?
Hayır.
Adam resmen dolandırılmış.
Serap Hanım bir de
Hayır, neden dolandıracak? Karısını kendi izniyle kendi biletini aldı, kendi gönderdi.
Ya gönderdi diye, gönderdi diye.
Bak dolandırılgan bir şey yok. Dolandırıp gittiği yok.
Tamam, o evin şeyini, tapusunu göndersin bize.
Şimdi diyor ki rızası kendisi gönderdi. Zaten dolandırıcılık fiilinde Türk Ceza Kanunu'nda der ki hileli davranışlarla başkasının aleyhine kendi menfaatine menfaat temin edendir.
Hı.
Hileli davranış zaten bu.
Tamam.
Yani kandırmak maksadıyla hareket ediyor zaten.
Bak.
Bak getiririm buraya Hüseyin'i, öbürlerini, hepsini, onların nasıl dolandırdığını.
Tamam.
Buradan deport ettiririm, görürsünüz gününüzü.
Tamam. Bak tamam ben.
Geliyorsanız şuraya edebinizle gelin, edebinizle çalışın, edebinizle paranızı kazanın.
Hayır tamam.
Emek, emekle kazanın, emekle.
Ben bir şey demem bak. Bak ben bir şey demem.
Kolay mı? Sen Özbekistan'da ayda 10 bin, 10 bin TL, efendim eline 250 bin TL. Bu kadar parayı nerede gördünüz siz ya? Nerede gördünüz de adamın bütün varını yoğunu aldınız elinden?
Hayır elinden kendi rızasıyla verdi. Kendi rızasıyla verdi.
Tabii kendi rızasıyla verdi ama karım olacak diye verdi.
Biz cebine alıp kaçtığımız yok. Pardon.
Tabii. Hayat süreceğim, hayat arkadaşım olacak, yıllarca çoluğumuz çocuğumuz olacak.
Ya tamam parası geldikten sonra niye getirip yaşamadı? Küfürler neden küfürler bırakmadı?
Yahu küfürle iyi küfürle kalmış yani.
Ya tamam bak ötmüşte bak kimi ötmüşte de bir şey
Bana
Ya şimdi bunlar, ya bakın yani bu durumlarda hemen bir bahane bulunur.
bak pardon.
Tabii tabii.
Yani şimdi paralar alınmış, işte biletler alınmış, yüzükler alınmış, kolyeler alınmış.
Küfür etmiş.
Peki niye olmuyor? Küfür etti bana, dövecek oldu beni.
Tabii.
Bak bu bahaneyle oradaki her şeyden vazgeçmesini istiyorlar. Suç benim değil, suç senindir diyor. Oysa hiç alakası yok.
Ben şimdi buraya getiririm o Hüseyin mi neyse, bir sürü varmış işte burada dolandırdığı kişiler.
evet.
Nadire telefondaymış. Nadire merhaba.
Merhaba.
Nadire, Hüseyin kim?
Sayın benim bir arkadaşım.
Arkadaşın. Tamam, buraya gelecek, senin neler yaptığını anlatacak.
Evet.
Başkaları da var. Sen niye bu adamın paralarını ev alacağım falan diye alıp alıp gittin de niye oturup eş gibi davranmadın, evinde kalmadın adamın?
Ya bakın siz benim fotoğrafımı niye televizyona çıkarıyorsunuz? Benim iznimsiz niye siz televizyona fotoğrafımı çıkarıyorsunuz?
Karısısın. Karısısın ya, karısısın ya, kayıpsın ya, arıyor seni.
Kayıp değilim, ben Denizli'deyim. Denizli'de oturuyorum. Kaybolsaydım ben buraya gelmezdim.
Adamın evinde değilsen
Niye onu dinliyorsunuz ki beni dinlemiyorsunuz?
bak burada, bak bu, dinle, sen dinle, sen dinle.
Nerede var ki benim iznimsiz televizyona fotoğrafımı çıkarmaya?
Sen dinle, buraya geliyorsunuz, edebinizle çalışın, paranızı kazanın emeğinizle, alın terinizle, insanları dolandırmaktan vazgeçin. Nerede görülmüş?
Ben nerede dolandırmışım? Dolandırırken olsaydım bir defa bebeğimi getirmezdim ki buraya.
Ben çıkaracağım ortaya, ben çıkaracağım. Kim o teyzen senin 4000 dolar aracı parası alıyor? Böyle bir şey mi var ya bu memlekette?
Benim teyzem değil o, benim bir arkadaşım. Gitsin kendinden alsın.
Teyzesinin kızı.
Hep parasını ben mi almışım?
Niye seni gösteriyor o zaman, evli kadını gösteriyor arkadaşın?
Ya sen niye benim televizyona fotoğrafımı çıkarıyorsunuz? Kime izin verdi mi size televizyonuma fotoğrafı çıkaracaksınız?
Kayıpsın, kayıpsın. Niye, korktuğun bir şey mi var?
Hayır, niye çıkaracaksınız?
Karısısın onun, arıyor seni.
Benim iznimsiz niye çıkaracaksınız?
Türkçesi de çok iyi.
Şimdi avukatımız da bak sana bu konuda cevap versin. Sen onun karısısın, evinde değilsin, kayıpsın.
Evet, gelmek istemedim.
Üstelik 4-5 ayda 500 bin lira paraya mal olmuşsun.
Beni tehdit etti. Bir defa bebeğimle getirdim. Ne bebeğime daha güzel davranmadı.
Seni arıyor. Seni arıyor.
Şimdi hanımefendi siz niye müşterek konutta değilsiniz? Yani Selçuk Bey'le birlikte yaşadığınız evde niye değilsiniz? Bir açıklar mısınız bunu?
Ben istemiyorum. Niye beraber yaşayacağım? Bana öyle yaptığından sonra.
Mesela bir şikayetiniz oldu mu şiddete ilişkin olarak?
Ne yaptı sana?
Bir boşanma davanız var mı?
Param bitmiş de. Param bitmiş de ondan gelmiyormuş.
Param bitmiş.
Evet.
Para bitmiş.
Tabii.
Ben niye onun parası bitmiş mi dedim. Ben o yüzden mi gelmeyeceğim dedim.
Sen ne yüzden gitmiyorsun? Anlat biz de bilelim.
Bakın benim bebeğim var burada. Benim bebeğim babası geri aldı vekaletini. Ben bebeğimi yanına dönmek istiyorum.
Niye burada evlendin o zaman bebeğin varsa?
Burada evlendim, bebeğim vermişti bana. Ondan sonra gittim, bebeğim ayağı kırıldı. Ondan sonra bebeğim vermeyeceğim dedim ki vekaletini geri aldı, bebeğimi getiremeyeceğim.
Evet.
Ben Özbekistan'a dönmek istiyorum, boşanmak istiyorum. Ben dedim kendime güzelce boşanalım.
O zaman bütün masrafları, bütün harcananları geri verirsin.
İstersen gel Özbekistan'a dedim.
O arkadaşım dediğin kadından da o 4000 doları alır teslim edersin. Ondan sonra nereye gidiyorsan gidersin.
Ben niye vereceğim? O benim kocam. Benim her şeyimi yapmak sırtında yapacak.
Ha. Ha.
Her koca karısıyla yapar.
Ha,
Wow.
Ya parayı geri vermek olunca bir anda koca
anladım.
Yapar,
oldu.
Bir anda kocan oldu.
yapar. Hayır. Tamam, kocam olmuş, televizyona çıkarmış. Ben bir sene oldu. Eşim o benim.
Sana bu akılları kim verdi Türkiye'de?
O benim yapmak zorunda her şeyimi.
Öbür kocan yapsaydı, onun çocuğu o ev alsaydı çocuğuna, niye o yapmadı?
İlk kocam mı?
Ha, çocuğunun babası.
İlk kocam benden önce evliydi. O yüzden ben boşandım onunla beraber.
Tamam da çocuk onun çocuğu değil mi? O ev alsaydı niye Selçuk sana para gönder?
Alıvermeyeceğim dedi. Ben kendim almak istedim. Selçuk'a dedim alıvereceğim mi dedim, ödeyeceğim mi dedi. Kendi tamam diye kabul etti.
Tamam geri öde o zaman, madem borç olarak aldın, burada da söylüyorsun.
İlk aylığını ödedi. Çok ödemedi ki.
Olsun, onları geri öde.
Neye ödeyeceğim? O benim kocam. Boşandığımdan sonra <laughs> alsaydım paranı verirdim.
Şu an nerede yaşıyorsunuz? Başka biriyle yaşadığı iddiası var da. Şu an başka
Bana bir de haksız yere
Ben kiminle yaşıyorum?
biriyle birlikte yaşadığınız iddiası var.
uzaklaştırma aldırdı bu.
Kimle kalıyorsunuz? Kimle yaşıyorsunuz Denizli'de?
Ben arkadaşım evinde yaşıyorum.
Ne çok arkadaş edinmişsin ya burada.
Arkadaş. Türkçesi de çok iyi.
Erkek arkadaş hem bir de.
Türkçesi de mükemmel.
Ha?
Erkek arkadaşıymış.
Ben isterken arkadaş olacağım. Sizden sonra mı arkadaş olacağım?
Yo da çok yani, aferin sana, çok arkadaş edinmişsin. Tebrik ederim yani.
Evet ederim. Sizden sonra etmeyeceğim ki.
Tabii bir şey...
Siz bizden sonra televizyona fotoğrafımızı çıkarıyor musunuz? Ben geçmişimi biliyordu Selçuk. Neye şimdi geçmişimi karıştırıyor?
Ama geçmişini biliyordu, geleceğini bilemiyordu ki adam.
Tam geleceğimde ne yapmışım?
Gelecekte
Kötü bir şey mi yapmışım?
o da yapmamış kötü bir şey.
Yapmadıysa niye kanıtlamıyor o zaman?
Tamam yapmasaydı ben dedim ki güzelce.
Niye telefon açmıyor?
Gel dedim, bebeğin vekaletini vermiyor dedim. Geri döneceğim Özbekistan'a dedim.
Ama gelmişsin Türkiye'desin.
Tamam boşansın gideceğim.
Hayır, hesap vermeden boşanamaz. Bana hesap vermesi lazım.
Ben neye hesap vereceğim?
Yaptığı işi bana...
Aldıklarının tamamını iade edeceksin. Hesap bu.
Hayır, para değil, sadece para değil. Bana bu yaptığı işler hepsini kanıtlaması lazım.
Sen kendini bilsene, Facebook'ta kız arkadaşların yok hesap veriyorsun.
Bana hiçbir şey göstermedi telefonla.
Bana hesap veriyor mu?
Ne hesabı verecek sana ya?
Ben niye hesap vereceğim?
Hesapları vermiş zaten. Parası bitmiş adamın.
Ben niye hesap vereceğim?
Sen
Ben niye
Çünkü parayı alan
vereceğim.
hesap vereceğim?
sensin. Hesabı verecek olan sensin. Çünkü parayı alan sensin.
Serap Hanım,
Ben niye hesap vereceğim? Tamam kocammış, o benim her şeyimi yapmak zorunda.
Serap Hanım bunları buraya getirin.
Ha, bunları öğrenmişsin yani Türkiye'de. Bunları kocamdır yapmak, karıların da görevleri var yalnız bu ülkede.
Hayır bizde de öyle. Herkeste, her yerde öyle.
Tamam da evliysen kadınların da görevleri var. Onları yerine getiriyor musun sen o evde?
Ben getiriyordum. Kendi yapmasaydı getiriyordum. Güzelce yatıyordum beraber.
Sen kaç ay o evde kaldın ki getireceksin? Evimi temizledin, yemek mi yaptın?
Ya abla ilk defa geldiğimde 5 ay kaldım. Bebeğim getir geldiğimden sonra 3 ay kaldım. O televizyon yapıp veremedi.
5 ay değil.
Gitmek zorunda kaldım.
İlk geldiğin 10 gün zaten Rusya'ya gidiyorum diye gitti zaten.
Tamam gittim 2 günde döndüm ki. Ben bir şey yapmadım ki.
Rusya'da gitmemiş zaten. Antalya'da birinin yanında kalmış gelmiş.
Hayda.
Kimin yanında kalmışım ki?
Oo.
Dalilin var mı? Kimin yanında kalmışım?
Onların hepsini işte fotoğrafı o yüzden kaldırmamızı istiyorsun. Çünkü onlar arayıp bu kadını tanıyorum diyecekler.
Hayır, hiç yerde yok. Hiç yerde yok ki. Benim fotoğrafımı, benim izinimsiz, yoksa sizin fotoğrafınızı, sizin izininiz internette de, televizyonda da çıkarma hakkınız yok.
Sen söyledin ya kocam diye. Senin iznine gerek yok. Senin iznine gerek yok çünkü kocan seni arıyor. Yoksun ortada.
Ben yok değilim. 24 saat konuşuyorduk. Buraya geldiğimden beri hep konuştuk. 2 defa da buluştuk. Ben nasıl kaybım?
Bir de
Bilmiyorum.
Evde olmayınca kayıp oluyorsun zaten.
bunun bir de
Niye kayboluyorum? Telefonda konuşuyorum. 2 defa görüştüm. Niye kayboluyorum?
Vallahi belki sen değilsin, bilmiyorum.
Telefonumu kapatsaydım, Özbekistan'a bir daha gelmeseydim o zaman kaybolmuş derdiniz.
Hayır, bakın hanımefendi sizin
Niye geldin?
Niye geldim? Boşanmaya geldim.
bakın
Gelmesen ablaları rahat da bırakmayacağım dedim.
Açtın mı? Boşanma davası açtın mı?
Vekaletimi verdim. Daha yeni açacağım boşanma davası.
Maşallah avukata falan para buluyorsun ama çocuğuna ev almak için o çocuğun aldığın evin tapusunu bir göndermeni istiyorum senden.
Niye göndereceğim?
Adam para vermiş ev al diye, onu görmek istiyor.
2 aylık yine verdi. Ben tamamı evime kendim alıvermiş.
Ev aldın mı?
Evet aldım.
Tamam.
Tablosunu daha para ödegenden sonra hepsini ondan sonra
Serap Hanım
Tamam, bir protokol imzalamışsındır ama ev alırken onu gönder.
verecekler. Hayır onu da imzalamadım. Ben eve hep parasını ödeyeceğim, ondan sonra verecekler evi bana.
Ha, adama güvendin, verdin paraları, daha ev falan yok or.
Evet güvendim.
Ha, anladım.
bir de bunun avukatı demiş ki senin özel hayatın karışamaz, kocan istediğin gibi gezebilirsin demiş. Herhalde
Sana kim dedi? Kim öyle dedi?
avukatının kendi karısında bir özel hayatı var herhalde, böyle istediği gibi gezdi.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
ya öyle şey avukatı söylememiştir.
Öyle bir şey dememiştir.
Bu öyle söylemiştir sana. Avukat onu söylemez.
Hayır ben hiç öyle söylemedim ki.
Babam aramıştı öyle söylemiş. Benim hayatıma karışamaz demiş.
Ben babana da öyle söylemedim.
Sen niye evlendin Selçuk'la?
Avukatım öyle söyledi demiş.
Ben güzel geçineceğim diye evlendim.
Ne diye evlendin?
Güzel daha geçineceğim. İlk kocamdan boşandım, kötü günler gördüm. Bundan evleneceğim, güzel geçineceğim dedim.
Güzel, güzel geç. Evet. Türkiye peki
5 ay çok güzel geçindik. Ben bir şey demiyorum. Ondan sonra gittim bebeğimi getirdim. 3 ay güzel geçindik. Ben bir şey demiyorum. Oturmasını yapıveremediler. Benim biletimi alıverdi. Ceza ödedim. Özbekistan'a gittim.
güzel geçiniyordun da ne oldu sonra?
Evet sonra bebeğim vekaletini geri aldı babası. Ondan sonra ben bebeğimle yaşamak istedim. Dedim ki ben Selçuk gel dedim. Bebeğim yani gitmek istiyorum. Bebeğim var dedim. Güzelce boşanalım dedi. Tamam dedi. Ondan sonra ben biletimi aldım geldim. Gelgenden sonra boşanmayacağım. Sen öyle yapıyorsun böyle yapıyorsun diyor. Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Peki 5 ayda 600-700 bin lira nereden kazanabilirsin sen ya? 600-700 bin lira para harcamış bu adam. Var mı böyle bir dünya?
Tamam, ben bir şey demiyorum. O benim kocam, benim her şeyimi yapmak zorunda, yapacak.
O da
Her şeyi yapmak zorunda diyor, yaptı diyor.
Evet yapacak.
Hiç yapmak zorunda değil.
Kim yapmıyor? Siz yapmıyor musunuz?
Ya
Karılarınızın
Ama bakın.
hayat müşterektir.
masrafını götürmüyor musunuz?
Hayır.
Evlenince sadece erkek evlenmiyor, kadın da evleniyor. Kadının da görevleri var. Onun da yapmak zorunda olduğu şeyler var.
Tamam yapıyordum. Ne yapmıyormuşum?
Her şeyi erkek yapmak zorunda değil ki.
Evdeydim, güzel oturuyordum, güzel davranıyordum.
Beraber yaparlar her şeyi.
Ne yapmamışım ki ben?
Hocam
Kendi söylesin. Tamam o bana akşamları kocalık yapamadı.
bak
Ben ne
Bırak, bırak.
şimdi hayır, ortada
yapmışım?
Bırak.
gerçek bir evlilik olmadığı iddiası var. Hanımefendinin
Ne gerçeklik diyor? Devlet nikahım var, dini nikahım var, her şeyim var.
sizin Selçuk Bey'i dolandırdığınız iddiası var. Bu evlilik yalanıyla.
Ben dolandırmadım. Dolandırsaydım bir daha buraya gelmezdim.
Evlilik yalanıyla ve şu an başka biriyle yaşadığınız iddiası var. Selçuk'tan önce de Hüseyin veyahut da 3-5 tane başka adamla evlilik hayatı olmaksızın onlardan da para alarak onları dolandırdığınız iddiası var.
Benim geçmişime o karıştırmasın. Ben devlet nikahı alıp onunla evlengenden sonrasını da olsun.
O geçmişin
Ben onları da dolandırmadım.
Ve bakın
Ben altınını da almadım, parasını da almadım.
bunu göç idaresi duyduğu anda bir daha Türkiye'ye adım atamazsınız, haberiniz.
ki duyacak, biz duyuracağız bunu.
Bakın İl Göç İdaresi bunu duyduğu anda bir daha Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisine giremezsiniz. Bilginiz olsun.
Ben hiç kimseni dolandırmadım. Ben onların parasını yoksa altınlarını alıp gitmedim.
Bakacağız, bakacağız, bakalım.
Elinde bir sürü şeyleri var.
Bakın.
Elden verdiği paralar var ama banka yoluyla verdikleri var, biletler var. Efendim
Tamam o benim kocam yapmak zorunda. Kim yapmayacak karısına?
sen
Söyleyin ki kim yapmayacak? Tamam birinizi kocanız ben yapmadım kendi yapardı deyin ki.
yaptı da adam 20 yıldır evli, 30 yıldır evli.
Tamam yaptı, ben bir şey demiyorum ki.
Hayır, ben niye başkasından olan çocuğunun evini alayım yani yeni kocası olarak?
30 yıldır evli. Ha, ama kimse de başka çok adamdan olan çocuğuna ev almamış
Böyle bir şey olur mu ya?
Tamam çok bebeğimi düşünmüş.
buradakileri.
Niye bu zaman bebeğim yanına döneceğim? Onunla beraber olmak istiyorum diyorum. Ben mülakat bırakmıyor o zaman.
Tamam verirsin.
Çok bebeğimi düşünmüş.
Verirsin paralarını, o da seni bırakır.
Ben niye vereceğim?
Kocası oldu şimdi aklına gelmiş de.
O benim kocam. O benim kocam. Benim bakmak zorunda.
Kocası oldu şimdi aklına geliyor.
Şimdi kocası oldu, kocan olduğu aklına geldi.
Hayır, ben hep derdim zaten kendime. Ben hep derdim. Sen benim kocamsın, her şeyimi yapacaksın.
Bir de 6 aylık bebeği de öldürmüş bununla ilaçla.
Ondan sonra çalışmayacağım derdim. Yalan söyleme.
6 aylık kontrolleri var.
Sana ne? Ben sen bile evlengenden önceki hayatım sana ne?
3-4 tane de ayrıyetten çocuk düşürmüş bu ilaçla.
Sana ne? Sana ne?
Niye ona ne? Bak eski hayatım dediğin şey, buraya adamlar gelip de bu kadın bizi de dolandırdı dediklerinde eski hayatın olmuyor.
Tamam eski hayatımı niye karıştırıyor? Her şeye tamam dedi mi?
Senin o yaşam biçimin oluyor.
Ben bak abla, ben hiç kimseni dolandırmadım. Tamam teklif algan olsam paralarım kendisi de verdi. Lakin ama Hüseyin'den de başka birden de bir TL olsa da parasını almadım ben.
Şimdi ortada bir suç varsa özel hayat olmaktan çıkar artık mevzu.
Tabii, tabii.
Yani suç iddiası varsa bunun araştırılması gerekir. O zaman yok bu benim özel hayatımdı. Yani 6 aylık bir bebeğinizin düşürülmesi artık özel hayatınız değildir. Çünkü yasal o gebeliğin sonlandırılması süresi vardır.
Ben ne düşürmüşüm, neye düşürmüşüm?
Ondan sonra gebeliğin sonlandırılması cinayet suçuyla eşittir. Dolayısıyla bu artık sizin özel hayatınız değil.
Ablasıyla beraber yapmışlar bunu.
Eğer o çocuğu gerçekten 6 ay sonra ilaçla düşürdüğünüz tespit edilirse hapse girersiniz.
Ablasıyla beraber yapmışlar. Eniştesinde haberi varmış.
Ben bu Muğla'da Nesibe diye birisi varmış.
Sana kim söyledi onu?
Eniştesi demiş benim başımı belaya sokmayın. Götürün Muğla'da düşürün bebeği demiş.
Allah Allah, öyle mi demiş? Sana kim söyledi?
Telefon numarasını da verdiler Nesibe'nin.
Kimin söylediğinin ne önemi var?
Niye önemi yok? Benim hak etmişimi karıştırıyor ki niye önemi olmayacak?
Senin eski hayatındaki adamlar buraya gelip burada beni de dolandırdı dediğinde
Tamam, Selçuk karıştırmasaydı benim arkadaşlarım gelmezdi.
onlar...
Bakın abla, benim arkadaşlarım Selçuk bilen boşansam memnun olmayacak mı? O yüzden her şeyi
Ne diyorsun? Anlamadım.
Hayır, hayatındaki eski erkekleri arkadaş olarak algılıyor.
yapıyorlar.
Benim arkadaşlarıma ben çok iyi davrandım, gelmez onlar diyor. Yani erkek arkadaşları memnunmuş çok.
Ha, iyi davrandın. Vallahi dolandırılanlar geliyorlar, arıyorlar bir taraftan. O bir. İki, hiç kimse kimsenin çocuğuna ev almak zorunda değil.
Tamam almasın, ben alma demişim. Al dedim, tamam alıvereceğim dedi. Ondan sonra parasını ödemeyeceğim dedi. Kendim çalıştım. İlla ki ödeyeceksin dedim mi ben?
Nereden bilsin senin böyle yapacağını? O zannetti ki ömür boyu beraber yaşlanacağız zannetti. İyi niyet göstermiş yani.
Tabii.
Senin çocuğuna ev...
Valla bilmiyorum ki size ne dedi, ne yaptı, ne dedi. Onu ben bilmiyorum.
Ne mi dedi? İşte çocuğuna ev alacakmış dedi. Özbekistan'a gitti dedi. Ondan sonra
Din de böyle oruç günü çok yalan konuşmasın.
Ya bu tarz böyle suç işleyen insanların şu rahatlığı da beni öldürecek gerçekten ya. Şu rahatlığa bakar mısınız ya?
Ben ne suç işlemişim ki, ben ne rahatım ki?
Hanımefendi şu an başka biriyle yaşıyor musunuz? Başka bir adamın yanında mısınız şu an?
Hayır, ben bir arkadaşım evindeyim.
Görüntülü arasın konuşalım.
Arkadaşınız Özbek mi, Türk mü?
Türk arkadaşım.
Türk, hanım arkadaşınız yani değil mi?
Evet.
şu aracı kadın arkadaşım dedin ya, adı ne onun?
Onun adı Şahla. O Özbekistan'da.
Nerede o?
Özbekistan'da.
Ha, paraları aldı gitti mi Özbekistan'a?
Evet.
Denizli de o ya, yeni görmüşler daha Denizli'de.
Evet. Evet.
Denizli'de değil, Özbekistan'da.
O zaman başkası başka erkeğin yanında o zaman.
Hamile şimdi, kocasından 3 aylık hamile.
Onun yanında değilse o zaman bir erkeğin yanında bu kadın.
Bu tanışma olaylarında tabii söyledi.
Yani paraları aldı gitti diye söyledi zaten.
Tabii. Bu tanışma olaylarında merak ettim. Hani bir köyden bu aracı gelmiş de Selçuk'u bulmuşlar. Yani kendisi nasıl Selçuk'u bulmuş? Onu bir
Yanındaki arkadaşı bir gösterse ya hepimiz beraber görsek.
Peki bir şey söyleyeceğim Nadire. O kadın sana ne dedi? Sana eş mi buldum dedi. Nasıl tanıştırdı Selçuk'la seni?
Ben buraya geldim buraya. Oruç zamanıydı o zaman da. Oruç tutuyorduk. Ondan sonra çalışacaktım ben.
Evet. Seni...
Ondan sonra dedi ki evleneceğim mi dedi. Ben dedim ki abla dedim ilk kocamda çok kötü şeyler gördüm dedim. Evlenmek istemiyorum dedim. Dedim ki bir defa yap dedi. Eğer iyi geçinsin geçinersin dedi. Ben de tamam dedim.
Senin peşini bırakmayacağız Nadire. Bu işi sonuna kadar kovalayacağız. Göçmen idaresi neyse onlar işte hepsine başvurularımızı yapacağız.